Ailem cin kılığındaydı. Sonra annemle babam korkarak uyandılar. Ben çok korkuyorum dedim. Işığı açtılar, kalktılar. Beni sakinleştirmeye çalıştılar. Dua okuduk. Sabaha kadar uyumadık hiçbirimiz. Güneş doğmaya başlayınca rahatladım ve uyudum. Uyandığımda öğlen olmuştu. Sonraki günler dua okumadan uyumadım. Bir günde annemle babam evden çıkmışlardı. Ben yalnızdım, ders çalışıyordum. Benim masam camın önünde. Yani camdan dışarıyı görüyordum otururken. Müstakil ev olduğu için de gelen geçen rahatlıkla gözüküyordu. Bir ara kafamı kaldırdım. Annemin geçtiğini gördüm. Hemen kalktım kapıyı açmak için ama kapıya vuran olmadı. Açtım kapıyı. Sağa sola baktım. Annem falan yok. Tekrar oturdum masaya, ders çalışmaya devam ettim. Az sonra yine annemi gördüm. O kadar eminim ki onu gördüğüme. Tekrar kalktım açtım, yine kimse yok. Bu sefer korktum iyice. Dışarı çıktım, dışarıda oturdum, evde korkuyordum. Kafamı masaya koydum, annemlerin gelmesini bekledim. İçim geçmiş, uyuklamışım bahçede. Sonra birisinin omzuma dokunmasıyla uyandım. Baktım annem. İçim rahatladı. Nerede kaldın? Dedim. Geldim işte, dedi. Kapıyı açtım, girdik içeri. Hemen yatak odasına girdi.